İşte bu konuda objektif olamıyorum diyen varsa bu kanal o kanal değil arkadaşlar. Bu kanalda istediğinizi duyamazsınız. Ben söyleyeyim. İzlemeyin beni. Ben öyle söyleyeyim şimdi size. Tamam. İşte burada gelip benim takımım hakkı yendi, bunun hakkı yendi falan diyecek bir adam değilim. Onları sonra konuşuruz. Her sene aynı şeyi konuşuyoruz amına koyayım. Hakem, hakem, hakem. Sikeyim şimdi hakemi de onu da bunu da, anladın mı yani? Hakem çok fazla büyük bir problemse gider hep birlikte tüm kulüpler olarak birleşirsiniz. O zaman hakemleri değiştirirsiniz. Bir maçtan dolayı hakem değiştirme şeyi falan olmuyor abi. Herkes bir şey yaşadıktan sonra bunları gündeme getiriyor. O zaman toplu gidin abi, değiştirin hakemleri. Hakemler bence de problemli bu arada. Teşekkürler, sağ olun, var olun. MSN'e girelim. Alo?
<laughs> Eraycığım.
Alo?
Alo.
Ne var lan?
Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Buyur.
Sen niye enayi gibi orada futbol konuşuyorsun? Gerçek futbol 5 Aralık'ta.
Oğlum harbiden ben size söylüyorum.
Beylerbeyi'nde oğlum.
Oo.
Gerçek futbol 5 Aralık derbi gününde amına koyayım. Bak o gün Merhabalar.
Ha, öyle.
Ben o gün futbolu şu andan söyleyeyim. Bak büyük konuşmak istemiyorum ama konuşacağım bu sefer. Futbol orada ya en azından koşmasak bile yemin ediyorum var ya heyecanlı olur ya. Anladın mı? Belki böyle şey olur. Bak bizim Mertcan Bahar'la olan bizi bak yendiklerine rağmen bunu söylüyorum. Dünkü derbiden izlenebilitesi olarak daha eğlenceliydi bak. Yemin ediyorum.
Doğru.
Bunu tüm şeyimle söylüyorum.
Katılıyorum.
En azından bir atak oluyor, pozisyon oluyor, bir kaos dönüyor, bir şey çıkıyor.
Katılıyorum.
Bu amına koyayım futbolda diğeri yatıyor. Hakem sürekli bir şey çalıyor. Taç oluyor. Kaleci oyunu geç başlatıyor. O oraya atıyor. Yeter amına koyayım. Futbol bu değil lan.
Abi gerçi bak ben söylüyorum.
Bir dövüş amına koyayım. Bir birbirinize girin. Futbolu dönsün lan bir.
Gerçek futbol 5 Aralık'ta.
O da UFC değil mi oğlum, dövün.
Değil mi? Bekir gibi suratıma atlasınlar.
Biletler de bitiyormuş bu arada. Bugün Bekir'le bir oturduk yemek yedik.
Bu ne abi?
O da bitiyormuş yani söyleyeyim.
Torunla öğren ne arıyor beyler burada?
Ona göre değil lan o.
Torunay Allah Allah ya, öyle mi?
<laughs> Benziyor biliyor musun?
Anıl sağ ol bilgiyi doğruladığın için.
Vallahi Anıl olmasa var ya chat. Ulan Torunay'ı anlıyorduk ya.
Ya.
Aa, ben size oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Ben artık şakalarıma galiba ara vereceğim arkadaşlar.
He.
Biz bunu geçen yayında Goygoy'un şeyini falan yapıyorduk. Bildiniz o yayını. Bence gayet eğleniyorduk.
Evet.
Bunu sosyal medya atmışlar, ciddi algılamışlar kanka bunu.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim adamlar falan şey yazmış böyle.
O zaman hayırlı olsun.
İşte
2026 yayın programı hayırlı olsun Eray.
vallahi tam da yapıyorduk bunu. Siz eleştirmeseydiniz bunu yapıyorduk ya. Vallahi bir tane kick sayfasının altında böyle bir etiketleri şey yapan işte bu kickten kesitleri bir şeyin altında falan atmış bunu arkadaş. Ciddi algılamışlar bunu.
Evet değişik ya. Allah akıl fikir versin abi.
Soru cevap.
Elraenn Jarin gerçek ama. Bir de şey Reis'le bir gün gerçek abi.
O gerçek mi?
<laughs>
Programın adı ne?
Programın adı Reis'le bir gün. Bu programın adı mı? Komple.
Hayır, Elraenn Jahrein yüzleşme sunucu Eray diyor ya, programın adı ne?
Elraenn Jahrein yüzleşme.
Pembe yalanlar. Hayır, pembe yalanlar.
Pembe.
Pembe yanım. O da olur.
<laughs>
Pembe yalanlar. Olay bu. Elanur Pat abi Elanur Pat osuruyor videosunu artık ben açmayacağım. Ben Elanur Pat'ın bu kadar çok osuruk mevzusuna bu kadar çok takıldığını düşünmüyordum. Ciddi anlamda. Yani kadın bir yerde üzülüyorsa bunu yapmamak doğru olur. Ben kendi açıma böyle düşünüyorum ama ben cidden bu kadar çok şey olduğunu düşünmüyordum. Biz buradan büyüklük olarak özrümüzü dileyelim. Biz buradan Jahrein osuruyor videosuna akarız abi.
Senin osuruk videonu izleriz
İyi, iyi oldu.
Peki
oğlum.
He, benim o
Eray Nurpat sıkıntı mı?
Emir'in yayın var ya.
ya katma yani hızlıca biraz yani mantıklı davran ya. Hani mal olma ya biraz.
Ben sordum. Hayır, onay aldım.
Mal olma ya.
Ne olur ne olmaz bak. Onay aldım.
Tamam ama malca bir soru sormaya gerek yok ya.
İlerisi için onay aldım. Malde değil bu arada. Eray Nur bu.
Vallahi unutuluyordu, hatırlattın yine. Vallahi öyle oldu harbi. Unutuyoruz unutuyoruz sonra bir yerden geliyor. Ben de anlamıyorum ki o videoyu. Neyse abi biz buradan alacağız yani bir yerden verim alabiliriz.
<laughs>
Jahrein osuruyor'dan. Oradan Eray Cenesi osuruyor'dan. Devam ederiz yani, ne olmuş? He, o videoda da şey söylemiş işte, buna biz 2019'da gülüyorduk. 2026'ya giriyoruz. Niye gülünüyor hala falan gibisinde bir şey söylenmiş. Ben açık söyleyeyim, 2028'de de osuruyor tarzı videolara güleceğim gibi geliyor. Bilmiyorum şu an. Tabi hayat nasıl noktaya getirir bizi ama ben şu anlık gülmeye devam edeceğim.
Ya
Bilmiyorum, komik yani, bence komik yani. Ne yapayım? Osuruyor videosuna güldüğüm için özür dilerim yani.
komik olan bir şeyin
Ne yapayım?
komik olan bir şeyin raf ömrü olması saçma değil mi? Yani hep komiktir o.
Yok yani şöyle. Hayır, o belki gülmüyor olabilir, rahatsız olabilir.
Ya baymıştır artık sürekli.
Bir şey diyemem.
Onun üzerinden dönüyor ya.
Bu ne abi?
Bana sinek diyorlar ya, onun gibi.
Aynen, RP'de karakterin de sana benziyor ya.
Al işte abi. Bu ne şimdi? Bu komik mi abi şu an?
Bu gerçek bu arada.
Gerçek.
Bu gerçek.
Bu sen misin? Ya ebenin ama aktı. Siktir git ya. Gitmedim ben maça falan.
Yalancı.
Gitmedim maça. Niye yalan söyleyeyim oğlum?
Bu maç değil, konser. Konser değil mi bu?
Öyle bait atayım dedim, bakayım yiyecek misin diye.
Bu neyin konseri oğlum?
Ülker Arena'da konser label
Lan label işte eşek.
Lan label konseri, evet lan.
işte.
He, orada Fenerbahçe logosu mu vardı altta, görmüyorum.
<laughs> Label konseri var.
Ne bileyim amına koyayım.
Oğlum Fenerbahçe Ülker
Ülker
Yaratık mıyım ben?
Arena'daydık. Ne demek Fenerbahçe
stadı ya.
Öyle mi?
Çok zor ya.
logosu mu var?
E tamam o zaman.
Ya kanka.
Ben oyumdur abi. İzliyorum olmuşumdur. Ne olmuş?
Kilit işte.
Ha.
Label konserinde oturan da ne bileyim.
Cep kilidi.
Anladım.
Yani.
Harbi güzelmiş kombinin.
Düşmesin diye. Teşekkür ederim.
Adın ne?
Anton.
Yemeğiniz var mı?
Bak oğlum bak bak.
Bana da lazım, <laughs> sizde varsa.
Ben de valla bu şehirde yeniyim, hiçbir şey.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk ben görmek istemiyorum ya. Ben bu çocuğa uyuzum. Büyük uyuzum ya. Vallahi.
Ekran versene ya yayında Gecikmeli.
Ne oldu abi?
Vallahi.
Ekran versene.
Kapattım. Ben bu çocuğu görmek istemiyorum. Ne oldu abi mi?
Oğlum harbiden niye heyecanlandın?
Aleykümselam.
Ebonivon Ayberk ne o? Kız Ayberk'e kızıyor mu? Bakalım.
Gel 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 gel. Gel buraya.
Efendim Furus.
Kazarpi nerede? Nerede? Nerede Kazarpi? Kazarpi nerede? 20 tane yere vurun. Kazarpi nerede? Amına kodumun oğlu Kazarpi nerede? Bana cevap ver be. Cevap ver bana. Ver cevap ver.
Banlasana abi bunları, bu ne? Bu ne abi?
Sen bugün Rami'yi göreceksin. Rami'yi sizin mahallede gezdiriyorum, tamam mı?
Evet.
Eray. Ayberk'lerin evinin önüne gittik işte. Girme falan filan dedim. Ben olsam şey dedi. Gerçek hayatta girerdim içeri dedi. O sırada geldi.
Ama orada ama abi ama şöyle bir şey var, şöyle bir şey var.
Barış geldi çete, sen bir desteğe gelsene yazıyor.
Eray sana yayın içeriği hakkında bir eleştirim var. Bu aralar GTA'ya sardığını biliyorum ama kitlenin çoğunluğundan zevk aldığını farkındayım. Fakat seni izlemekten zevk alan orta yaşlı işi başı olan insan her GTA görünen hiç çekiyorum. Çünkü sen GTA diye favori olmak gözünü seveyim hikayeli bir şey at. Arada bir tanesi.
Ne anlattın ya?
Nereden okudun amına koyayım?
Oynuyor zaten.
Yok.
Chat'e atmış. Ben şimdi bu konuda da bir şey söylemek istiyorum. Bence siz tamamen bazı şeyleri görmeyip direkt olarak sağda solda ne yazılıyorsa ya da o an ne görüyorsanız ona göre yorum yapan insanlar olduğunuzu düşünüyorum.
Görmek istediklerine inanıyorlar.
Neden? Bak neden? Bakın arkadaşlar. Ben 9 saat yayın yapıyorum değil mi? 9 saat, 8 saat. Şu an daha çok arttı. Ben bu bir hafta içerisine pardon 2 hafta içerisine Label C5 ev ziyareti, konser yayını, ayrı yayın olarak yapmışım. İsim şehir olsun, korku oyunu olsun, Guzguzdak olsun, Fein oyunu olsun birçok oyun oynamışım. Değil mi mantık olarak? Yalanmışsa aa burada kayıtları var burada. YouTube'a hepsi geliyor zaten. E şimdi mantık olarak benim bu dönem GTA'yı diğerlerinden daha fazla oynamamın sebebi daha fazla oynuyorsam bu benim ana içeriğimin GTA olduğu anlamına gelmiyor ki. Ben diğer oyunları da oynuyorum. Siz bence izlemiyorsunuz.
Ya bir de RP şey gibi oldu. Hikayeli oyun gibi oldu. Sanki girmesen kopacakmışsın gibi böyle hikayeden.
Yani mesela daha biz geçen Dispatch'i bitirdik. Aa ne kadar olmuş? 2 hafta olmuş. Ondan sonra GTA oynamışız. Bak burada bunu oynamışız. Yani siz bu Valorant oynamış 5 vs 5. Restoran oyunu oynamışız. Şimdi bunlar tabii ki de hani GTA'nın evet şu an daha fazla oynuyoruz ama ya, biz GTA oynamadığımız zaman da yayın süresi 6 saat oluyordu, şey oluyordu. Şu an 8 saat 9 saat oluyordu. Yani ben bu tarafı da yapıyorum, ayrı tarafını da yapıyorum, oyun tarafını da yapıyorum, GTA'da oynuyorum. Bana birazcık o şey gibi geliyor.
Artı yayın saati eklendi.
Aynen, artı yayın saati gibi bir şey oluyor yani. Ben sadece şeyi anlayamadım. Yani sadece GTA oynuyorsun. Hayır. Sen belki sadece onu görüyor olabilir misin?
Ya bak al baktığın zaman diğer benim kanalıma bakalım kaç hafta olmuş. 2 hafta olmuş. 2 hafta önce biz burada bu yayında 60K izlendik. Bunu yapıyorduk. Ayrı yayını yapıyorduk. Anladınız mı demek istediğimi? Hatta ondan sonra şey yapıyor. Tamam hadi şey olarak bakalım. İzlenme olarak bakalım. İzlenme olarak da şu an GTA daha çok tercih ediliyor genel olarak. Aa, korku oyun atmışım. 34.000 izlenmiş mesela. Ama ben buna rağmen yine oynuyorum yani. Ben biliyorsun hiçbir zaman işte burası çok izleniyor hadi bunu yapalım vesaire falan değil. Ben GTA şu an beni çok sardığı için oynuyorum ve hikayeli olarak güzel olduğunu düşünüyorum yani. Hikaye anlamında güzel gidiyor. O yüzden belki birazcık daha fazla oynuyoruzdur. Bak şöyle bir şey daha bakalım. Geçen GTA şöyle bir şey daha bakalım. Geçen GTA buna bakalım.
Bir de sen playlist girmeye korkuyorsun değil mi?
Bak bunda direkt girmişim GTA.
5M bozulur diye.
Buna bakalım. Efendim?
GTA yayını ama.
Sen playlist girmeye korkuyorsun değil mi GTA bozulur diye?
Bak bu Pummel'mış. Pummel oynamışız burada.
Evet, sponsorluydu bu.
3 saatin sonuna geçmişiz. Yayın 7 saat devam etmiş. Devam ediyorum şöyle bir. Bir bakıyorum yani. Ben mi bir şey kaçırıyorumdur falan. Şuna baktı, şuna baktı. Buna bakalım 8 saate. Burada da GTA oynamışım. Sonra gece ne yapmışız bakalım. Korku oynamışım. CS vs atmışız. Yani buraları mesela izlemiyorsanız bu benim problemim değil ki. Ya 8 saat yayın açmışım mesela. Bakıyorum. Yok hayır, RP sarıyor değil arkadaşlar, size demiyorum. Diğer arkadaşlara söylüyorum şu an. Bir bakalım yani harbiden. Buraya bakalım.
Sarıyor diyen kadar sarmıyor diyen de var işte. Mutlu edemiyorsun herkes aynı anda.
IRL yapmışız. Fein oynamışız. GTA oynamışız. Şöyle bakıyorum. Bu GTA olarak geçmiş. Bunu da hatırladım bugün. 10 saat yayına bakalım. Guzguz oynamışız. Takılmışız. Bunu oynamışız. Sohbet muhabbet bu. Ya bizim zaten bundan önceki yayınlarda da 2-3 tane farklı oyun oluyordu zaten. Bir şey olmuyordu ki eksi. Hani sürekli 10 tane oyunu bir arada oynamıyorduk ki zaten.
Doğru diyorsun.
Ben onu anlamadım yani hani. Abi niye işte farklı oyunlar yok? Var. İlk ortalaması Ryan'ın senin geçmesi üzerinde ne hissediyorsun?
Doğru.
Çok kötü hissediyorum.
<laughs> Ne olur geçmesin.
Ağlıyorum evde. 2 gündür o yüzden yayın açamıyorum.
Oğlum 2 gündür kara kara düşünüyordu çocuk.
2 gündür yayın açamıyordum.
Niye hatırlattınız?
Şu an bunu söyledin. Şey oldum. Ya onu da anlamadım ya.
Kapat kanka yayını kapat ya.
Vallahi artık arkadaşlar benim yaşım mı artık geldi bilmiyorum ya da kaldıramıyor muyum artık bilmiyorum.
Ben abim geç. Geliyor geliyor.
Geçen Rane izlenmiş.
Sen bekle bekle. Sen dalga geçtiğin yaşa geliyorsun oğlum. Dalga geçtiğin yaşa geliyorsun bekle.
Abi geçen Rane harbiden izlenmiş etmiş. Bunu gelip beni kıyaslıyorlar. Bana gelmiş Instagram'da yorum yorum atıyorlar. Baba niye yapıyorsunuz bunu? Niye kıyaslıyorsunuz? Gözünü seveyim ya. Yani gidin izleyin yani neyi kime şey yapmaya dayatmaya çalışıyoruz, anladınız mı? Rane benim <clears throat> Sevdiğim, tanıdığım arkadaşım yani. Hani niye böyle bir sürekli bir kıyaslama içerisindesiniz ya? Vallahi ben anlamadım. Ya her şeyi çok ciddiye alıyorsun ne amına koyayım. Baba niye almayayım? Yani bir tane adam gelip durdup dururken ben off stream evde elimi daşağıma atmışken gelip benim Instagram yorumlarıma Rraenee gifi atıyorsa, beni Rraenee ile kıyaslıyorsa bu mantıklı bir şey mi sizce? Ha bu mantıklı, benim buna tepki vermem mantıksız amına koyayım değil mi? Adam durdup adam benim sanki düşman.
Bir de adam düşmanın falan da değil ki.
Ya amına koyayım düşmanım olsa bile niye beni kıyaslıyor oğlum Rraenee ile? Ben size her zaman ne diyorum? Ya beni yani biriyle kıyas, ben birinden iyi veya kötü değilim oğlum. Ben kendim Eray Can Özkenar'ım amına koyayım. Ben ne yapıyorsam, ne şey yapmak istiyorsam istediğim şeyleri yapıyorum. Bu çok daha izlensin, bu şöyle olsun, bu böyle olsun diye değil. Ben maç yayınını yapıyorum, izleniyor. Güzel, ne kadar güzel. Bak kendi sevdiğim bir şeyi izletebiliyorum. Label'da konser yayını yapmışız, onu yapmışız ya da Minecraft yayını yapmışım, anladınız mı? Yani amacım burada birileriyle sidik yarıştırmak değil. Ben büyüklerimden öyle görmedim. Anladınız mı? Allah daha çok versin. Rraenee olsun, birçok yayıncı olsun ama bunu kıyaslamayın abi. Kimseyle beni kıyaslamayın. Allah Allah. Bu rage bait de değil arkadaşlar. Ciddi anlamda böyle bak. Siz neyi kaçırıyorsunuz biliyor musunuz? Chat'teki arkadaşlarım, dostlarım. Siz beni izliyorsunuz. Tamam mı? Benim size anlattığım olayları genel olarak bunları şaka zannediyorsunuz. Değil oğlum. Adamlar ciddi anlamda böyle düşünen bir tayfa da var. Ya böyle düşündükleri için insanın bir zaman sonra ya diyor ki abi bu ne amına koyayım ya? Bu ne, anladın mı? Bu ne oluyor yani şu an? Benim bu zamana kadar biriyle ne dramam olmuştur. Bir tane lavuk hariç. Ne izlenme şeyi olarak olmuştur. Ben Rraenee ile de içerik yaptım. Hype'la da içerik yaptım. Geçen Hype'la da bir gruptaki bir postumuzu alıp böyle bir kavga mavga çıkmış. Oradaki gruptaki arkadaşlar, onu da anlamadım. Tuğkan abiyle de bir şeyim olmuştu. Zaten benim büyüğüm, saygımı bozmadım. Jahrein'le de bir şeyim olmadı. Benim öyle bir şeyim yok. Benim bir iddiam da yok. Ben gün sonunda şuna bakıyorum. İyi bir şey yapmış mıyım? Yapmışım. İstatistik olarak baktığın zaman yıllıkta kim birinci? Ben birinciyimdir mesela. Tamam, demek ki yapmışım bir şey. Ya da atıyorum bundan sonraki sene Ahmet Mehmet olsun birinci. O adam başarılıdır. Demek ki izletebilmiş. Bu kadar. Bitti. Ama o adamın benden iyi olduğu anlamına gelmiyor. Ya da ben şu an birinciysem diğerlerinden iyi olduğum anlamına da gelmiyor bu.
Çünkü her içeriğin alıcısı farklıdır. Anlatabildim mi? Bence anlatabildim. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Siz olmasaydınız ben olmazdım.
Siz olmasaydınız ben olmazdım. Beni lütfen yakınlarımla da arkadaşlarımla da samimi olduğum insan ya da kimseyle de kıyaslamayın beni.
Hobbit Emo'yla?
Hepinizi sikerim diyormuş şimdi. <laughs> Hobbit Emo'nun amına koyayım ben Hobbit Emo'nun.
Hobbit Emo'yla kıyaslasınlar ya. <laughs>
Hobbit Emo hariç. Hobbit Emo hariç abi.
Kural dışı.
Hobbit Emo ile beni sabaha kadar Hobbit Emo'dan iyi olduğumu böyle kanıtlayacak 10 milyon tane video atabilirsiniz.
Ya sen durup dururken geçen gece niye geldin Ali'ye şey dedin? Senin Instagram takipçin ne kadar diye sordun. Ali 20K deyince küsuratı bile değil dedin. Adamı aşağıladın durup dururken ama.
Uyuz oldum orası çocuğuna.
Yok yani bir sebep yoktu ya Ali'ye. Ne yaptı adam sana ya?
Uyuz oldum piç kurusuna. Ne yapayım? Canımı sıktı Ali Mert.
Gözüm mü açıldı lan?
Hiçbir şey de yapmıyordu ki, adam odada duruyordu.
Valla.
Gözüm mü açıldı?
Abi ben öyle ya ben. Size avatar olun. Siz benim arkadaşlarım değil misiniz amına koyayım?
Öyle mi?
Allah Allah. Yakup TV Twitch'ten banlatan sen de emin o dramayı ne ara unuttun? Ya siktir git kanka hadi ya. Ben sabahtan beri harbiden boşa konuşuyormuşuz amına koyayım ya. Ya ben Twitch'te ben sohbet edebileceğim birini bulamıyordum.
Eray.
Adam diyor ki sen banlattın diyor. Amına koyayım hepimiz Twitch'ten bu yüzden geldik ya. Efendim canım.
Kime dedin lan?
Bana.
Kim? Bir Eray dedi.
Bana mı? Canım deyince üstüme hiç alınmadım biliyor musun?
Efendim canım söyle.
Sen benim kan değerlerimi niye yorumlamadın? Ben sana güncel kan değeri attım geçen sabah.
Aa.
Ya ben senin kan değerini ne yapayım ya? Uf.
Abi sen yorumluyorsun. Ben doktora gitmedim oğlum.
Ya biri de gelmiş amına kodu. Bak buna uyuz oldum ya. 6 aylık Schengen vizesi çıktı kudu. Senin götünü sikeyim ben, tamam mı kanka?
<laughs>
Tamam mı? Senin götünü sikeyim ben ya.
Lan mal ben de gidiyorum.
Adam gelmiş bana artistik yaptığı şeye bak. 6 aylık Schengen. Götüne girsin lan o vize.
Oo. Bu ne küfür ya?
Kanka senin kan değerlerin şöyle.
Ne?
Evet.
Yani açıyorum ama umurumdaymış gibi davranacağım ama umurumda değil, onu söyleyeyim. Bak açık sözlüyüm bu kadar. Bakalım.
Eyvallah kanka.
Oo kanka çok iyi lan. İyi olmuşsun.
Harbi mi?
He.
Öncekini de atayım mı 400'lü 500'lü olanı?
He çok iyi lan. Vallahi geçmiş olsun.
Vallahi ne anlıyoruz ha biz de bunların hepsini.
Vallahi.
Eyvallah eyvallah. Ben Eray'a yorumlatıyorum oğlum.
Bu ne orospu çocuğu şey.
Doktora gitmedim o yüzden. Kan raporunu aldım, Eray'a attım fotoğrafı.
Bakalım. Düşecek düşecek bunlar.
İyi iyi.
Ömer sen atma kanka ya. Vallahi Ömer.
Bak ALT AS'de de koymuşum.
Ömer sen atma kanka. Bu hangi sistem? Ben de anlamadım. Aşkım bak sakın bana yemek getirme. Aşkım hayır. Dayanamıyorum, yiyorum sana. Vallahi. O ne lan?
Ne varmış bugün menüde?
Hı. Yok yemem onu da. Yok yok vallahi.
Benim yemeğim zaten.
Lan şiştim lan, ayı oldum lan iyice.
Vay be, o kadar yapsın sen yeme ha.
Lan böyle bir şey aldım ben.
Vay be, kız o kadar emek vermiş be.
Aşkım. Salça sosunu biraz tuzsuz buldum. Tuzsuz biraz.
Gurme geldi ama.
Ama et güzel olmuş. Ben bunu gece gömerim ha. Bunu yerine ya. Bak ağzım şimdi şey oldum ya.
Vallahi nohut pilav olayı mı? <laughs>
<laughs>
Ulan var ya chat, yemin ediyorum var ya. Ulan makara adamlar olmasa yemin ediyorum sarmaz abi ortam. Yemin ediyorum.
Aa! Eray, elimde dedikodu var.
Ne oldu?
Ne dedikodusu?
Ne?
Biri Adil'le ilgili.
Güzel.
Oo.
Direkt söylüyorum pat diye, Adil bu sene evleniyormuş.
Nasıl? Speedrun mı atıyor?
Ne oldu? Köyde eşek mi buldu Rami harbi? Şey Adil ne oldu?
İlişki speedrun.
Kombi ne alaka amına kodum seni.
Bilmiyorum. Dün bir anda maçı izlerken ben evleniyorum dedi.
Hayırlı olsun.
Ya o yalan, o evlenmek istiyordur kanka.
Öyle bir olay. Hı. Anlattı da kendisi anlatsın detayı.
Nasıl? Oğlum ciddi misiniz siz?
Diğeri de Apokalips. Ney? Ne konuda? Mal mısın?
Adil evleniyor mu cidden?
Dedikodu işte.
Adil ciddiydi bayağı.
Direkt her şeyi açıklıyorum oğlum, mal mısın sen?
Vay be.
Adil.
He. O anlatsın ama detayı.
He.
Detay bende yok.
Allah Allah.
Vay be.
Diğeri de Apokalipslerle alakalı ama
O da mı evleniyor?
Ben troll
Apokalipsler
Evlenmeyle alakalı
yapıyorsunuz zannettim.
diyor ki
olabilir.
Tokat'taki evi satmışlar o zaman Adil'in.
olay gerçekleşsin. Olay gerçekleştikten sonra söyleyelim dedi.
Oo, böyle olmaz ki ama şimdi sen bunu söyledin.
Heyecanlanın abi.
Orası be Adil'e bak. Eşek dedin adamı. Lan ne bileyim Adil'in ben evli... Ya Adil bir evlenmek bana çok uzak geliyor, anladınız mı şu an? Tamam, ikinci konuyu alalım.
Söyledi ya işte. Olay gerçekleşirse
Söyledim ya oğlum.
Onu.
söyleyeceklermiş.
Hayır, onu dinlemedim. Apokalipser neymiş?
İşte o olay gerçekleşirse.
Apokalipsler işte gerçekleşirse söyleyecekmiş olayı.
Ama gerçekleşecek bugün. Ha, kendisi
Arkadaşlar.
Ben de öyle biliyordum.
söyleyecek.
Ben de öyle biliyordum hızlı.
Dur dur, biri bak yine yazdı bak. Bak ben bayağıdır yapmıyordum. Bunu yapacağım bu sefer. Arkadaşlar Kangalos yazdı bak biri. Ben geçen Baran'ı uzun zaman sonra gördüm, tamam mı? Şeyde bu label etkinliğinden sonra dedim. Baran dedim bence evi dedim artık ayırın. Hem çok fazla bence kira veriyorsunuz. Hem de bence olmuyor. Baran ne dedi biliyor musunuz bana?
İçerikler geliyor mu dedi.
Baran o konuşmasını bildiniz. O Baran o tipini bildiniz. Şöyle bir şey dedi bak. Ben bu evdekilere 6 tane içerik yaptırmadan kimseyi bu evden bırakmıyorum. Dedim orospu çocuğu. Ayda bir tane içerik yapsan 6 aylık kira sözleşmen kaldı zaten. Ne, bitti zaten daha. Ne yapabiliriz? Şu andan başlaman lazım değil mi? Aralıktayız şu an. 3 gün oldu. Bakalım hadi bakalım. Ne olacak? Ya bir de öyle ya abi bak bir de öyle bir konuşuyor ki yani ya dalga geçmemek için hani zor tutuyorum kendimi, anladın mı?
O işler anlaması artık.
O an ortamlara bozmak istemiyorum şimdi, kalabalığız. Şeyiz. Ama yani istiyor yani bunu ya. Vallahi bak. 6 tane içerik yapmadan kimse evden bırakmıyoruz.
Oğlum kahve arasına içerik diyormuş o.
Ya siktirsin gitsin ya. Kaç tane içerik vardı yapmadı. Ondan sonra her dakika bir tane şey var zaten. Kahve arası içeriği. Onu yapacak bunu. Kahve arasını şimdi küfür edeceğim ya.
Yanlış.
Ya bak ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Markayla kötü oldu.
Kendime örnek vererek söylüyorum. Sakın o mal Baran yanlış anlamasın. Bak.
Baran'la aynı evde 6 ay önce şöyle bir konuşma yaptık. Ben dedim Minecraft yayını yapacağım. Böyle bir yayın yapacağım. Mertcan Bahar maçını yapacağım. Onu yapacağım. Ben 4 tane yaptım. Baran daha 0. Baran'ın yapacağı içerikleri de söyleyeyim. Bir tanesi kahve arası. Yani milleti alıp zaten konuk edecek bu kadar. Onu da yapamıyor. Her dakika konuk değişiyor. Bir gün konuk Mertcan Bahar oluyor. Bir gün ben tekrardan konuk oluyorum. Ondan sonra bir gün organize geliyor.
Dönüşümlü konuk.
Ondan sonra ben bir daha konuk oluyorum.
Ama hep sen
Hep seni konuk alsa ya.
Anlamadım.
konuksun.
Ben ama gün sonunda hep ikinci konuk benim. Bu ay 3 bölüm kahve arasıymış. <clears throat>
İşte 6 içerikten 3'ü tamam.
<clears throat> Yoga yayını vardı. Yoga yayında sonrasında yoga yapan hanımefendi istememiş. Ben de Baran'a şu soruyu sordum. Bu dünyada başka yoga yayını yapan yok mu? Yoga yapan yok mu?
Sen gitseydin ona da konuk olarak.
Zaten öyle.
Ona da sen git.
Neyse abi.
Çiğ köfte yayını vardı bir ara. Çiğ köfte yoğuracaklardı.
Geliyor abi, hepsi geliyor. 6 tane içerik yapmadan kimseyi bırakmıyorum.
Onu ben çaldım, onu Adil'le ben yapacağım.
Yeni makaram abi o. Yok kanka, yeni bilgisayar aldım, 5080 var artık, hiç sorun yok. Top 1 yayıncı oğlum, bizi sıkıntı. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim dostum. Bak ben söylediklerimi en azından yerine getirmişim. Şu an top 1 yayıncıyım. 5090'ım var. 5080 değil bu arada, yanlış söyledim onu.
Düzeltelim, onu düzeltelim.
Sonrasında problem çıkmıyor ve oyunlarımı gayet normal bir şekilde oynayabiliyorum.
İşlemci de değişti. İşlemci de değişti.
İşlemcinin de değişti. Yapmadım. Sadece ve sadece bir içerik kaldı. O da date. Onu da yapıp yapmama arasında kararsızım. Bu kadar. Sadece date yayını yapmadım.
Şeyde yapalım onu RP'de. Oturtalım karşılıklı.
<laughs> Şey değil mi? Balon date yapalım mı RP'de? Vallahi öyle bir şey olabilir ha. Ya date yayını bilmiyorum ya. Evet. Ya niye yapmak istemiyorum onu da bilmiyorum tam. Çok fazla date içerikleri gördüğüm için galiba yapmak istemiyorum ya. Eskiden öyle değildi ki abi. Eskiden bir olayı var. Çok şeye döndüm şu an. Freak Show'a döndü birazcık.
Sen ciddi yapacaksın ya. Freak Show
Evet ben... Yok oğlum suyla alakalı bir şey yok arkadaşlar.
ciddi lazım.
Su bana date içeriğini ne zaman yapacaksın diye. Su benim öyle içeriklerime şey yapacak bir insan değil. Onunla alakalı bir durum değil.
Ha, karışamaz diyorsun yani.
Ya niye karışsın oğlum içeriğime?
Oğlum Eray date'e çıkmıyor ki ama.
Yok, karışamaz yani.
Ben kendimi ne yapacağım orada bilip bilmeyecek bir insan mıyım amına koyayım, <laughs> anladın mı yani?
Ya helal olsun.
Ben zaten sunucuydum. Ben ayrı olduğum şey olduğumuz dönemde de ben sunucuydum zaten. Ben bir şey değildim. Ben orada zaten sunucuyum.
Ama İçerik çok içimize sinmedi galiba ya Eray.
Ben kendimi öyle konumlandırdım. <clears throat> Bence de ya biraz o vardı. Dur bakalım. Güzel bir böyle bir date bir şey olursa o zaman yapabileceğimi düşünüyorum ya.
O böyle çok makarasyon gerekiyor biraz.
Vallahi. Parfümün güzelmiş lan.
<chuckles> Öyle bir şey lazım.
Sercan 6 ay dışarı çıkmıyor date yayını için. Yok, Sercan kariyer yapıyor arkadaşlar. Sercan'ın o öyle bir düşüncesi varmış. Sercan sevgili olunca kariyer yapamıyormuş. Vallahi. Bakalım ama. Rraenee'nin yayınından sonra karar değişmiş <laughs> olabilir. Belki bir anda Sercan ulan amına koyayım. Aa acaba burada böyle bir şey varmış diye bir düşünebilir mi? O şey biraz ama Sercan Kayı Speed sevgili yaptı ya. O yapar büyük ihtimalle. Onun öyle bir olayı var. O şey yurt dışına göre hareket yapıyor. Kanka gülücük, Eray gülücük, evi dur işareti tanısın kalp, içerik iki kalp yapacağız.
<laughs>
Ya tamam. Güzel. Güzel abi. Vallahi. Bazen böyle chat şaka yapıyor. Yayın 10 numara güzel oluyor ya.
Değil mi kanki?
Direkt RP mi geçeceksin yoksa aralarda farklı oyunlar var mı? Aralarda ne lan? <laughs> Mesela RP 2 saat oynayıp arada farklı bir oyun mu oynayacağım?
Sonra tekrar RP.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ya.
Ero.
He canım.
Senin bu Minecraft içeriği vardı ya.
He.
Onu yapacak ya haftaya yapar mısın?
Oğlum senin Türkçen yok mu amına koyayım?
Selamünaleyküm.
Ya kurdum. Hani haftayı biz hazır etsek yapar
Selam.
Senin Minecraft yayından ben mesela direkt ne anladım biliyor musun?
mısın?